Herkese selam. Sosyal bilgiler sınavı yaklaşıyor, değil mi? İşte tam da bu yüzden buradayız. Sınavda ustalaşmanız için gereken en kritik tüyoları şimdi hep birlikte çözeceğiz.
Evet ya, anlıyorum, bir sürü konu var, haritalar, tarihler. İnsan bazen nereden başlayacağım ben şimdi diyor. Çok normal gerçekten.
Ama hiç dert etme. Çünkü bugün sana bu sınavın kapılarını sonuna kadar açacak tam 3 tane anahtar, 3 tane şifre vereceğim. Bunları bir çözdün mü, bak gör konular nasıl birbirine bağlanacak, her şey nasıl tıkır tıkır yerine oturacak. İşte yol haritamız da bu. İlk olarak Türkiye'nin haritadaki o özel yerinin sırrını çözeceğiz. Sonra coğrafyanın gündelik hayatımızı nasıl şekillendirdiğine bakacağız ki bu acayip ilginç bir konu. En sonunda da kültürel bağlarımıza uzanıp bütün bu parçaları birleştireceğiz. Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Tamamdır. İlk şifreyle dalıyoruz konuya. Bu şifre ne mi? Türkiye'nin dünya haritasındaki o eşsiz, o çok stratejik konumunu anlamak. Çünkü her şey aslında buradan başlıyor. Peki haritayı şöyle bir önüne koydun diyelim. Türkiye'yi bu kadar özel, bu kadar önemli kılan ne? Sadece Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan bir köprü olması mı? Hayır. Çok ama çok daha fazlası var. Şimdi bakın, ekranda bir sayı var. 1132 metre. Ne ki bu diyebilirsiniz. Bu Türkiye'nin ortalama yükseltisi. Tek başına belki bir şey ifade etmiyor gibi duruyor, değil mi? Ama durun, şimdi bir karşılaştırma yapalım. O zaman ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. İşte olayın koptuğu yer burası. Bakın, Türkiye'nin ortalama yükseltisi koskoca Asya kıtasından ve tabii ki Avrupa kıtasından bile daha fazla. Yani bu ne demek? Biz bayağı yüksek bir ülkeyiz. Ve işte bu yükseklik coğrafyamızın her detayını doğrudan etkiliyor. Bu eşsiz konumumuzun ve coğrafyamızın bir diğer süper önemli sonucu da ne biliyor musunuz? Türkiye adeta bir enerji koridoru. Yani düşünün, enerji zengini ülkelerden Avrupa'ya giden petrol ve doğalgaz boru hatlarının geçtiği dev bir otoyol gibiyiz. İşte tam da bu yüzden sınavda karşına çıkma ihtimali çok yüksek olan bu üç büyük projeyi adım gibi bilmelisin. Bakü-Tiflis-Ceyhan'dan petrol akıyor. TANAP ve Türk Akım'dan doğalgaz. Bu hatlar Türkiye'yi sadece bir geçiş ülkesi yapmıyor, aynı zamanda ona masada büyük bir stratejik güç veriyor. Enerji merkezi olmamızın en net kanıtları bunlar. Harika! İlk şifre tamam. Hadi şimdi ikinci şifreye geçelim ve bakalım bu parçalar nasıl birleşiyor. Şimdi de o konuştuğumuz yükseklik, o dağlar, iklimden tutun da insanların nerede yaşadığına, ne yediğine kadar her şeyi ama her şeyi nasıl etkiliyor onu keşfedeceğiz.
İşte sınavların en sevdiği konulardan biri, dağların uzanış yönü. Düşünün, Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar denize paralel uzanıyor. Yani adeta bir duvar örüyorlar. Bu duvar ne yapıyor? Denizin o nemli, ılıman havasının iç kısımlara girmesine dur bakalım hop oraya kadar diyor, engelliyor. Peki bu duvarın sonuçları ne oluyor? İşte hepsi burada özetlenmiş. O duvar yüzünden kıyıyla hemen bir adım arkasındaki iç kesimler arasında geceyle gündüz gibi farklar oluşuyor. İklim bambaşka, yetişen ürünler bambaşka. Haliyle nüfus da nerede toplanıyor? O daracık, bereketli kıyı şeridinde. Bu karşılaştırma sosyal bilgiler sınavlarının banko sorusudur benden söylemesi. Karadeniz ve Akdeniz'de dağlar paralel. O yüzden kıyı daha düz, daha az girintili çıkıntılı. Ama Ege'ye gelince orada dağlar denize dik uzandığı için o meşhur dantel gibi işlenmiş koylar, körfezler oluşuyor. Bu farkın nedenini bilmek sana kesin puan kazandırır. Ve geldik üçüncü, yani son şifremize. İlk ikisiyle ülkemizin içini hallettik. Şimdi biraz sınırlarımızın dışına çıkma ve özellikle de Türk dünyasıyla olan o köklü, o derin kültürel bağlarımızı anlama zamanı. Atatürk'ün 1933'te söylediği şu söze bir bakın. İnanılmaz bir öngörü değil mi? Daha Sovyetler Birliği'nin yıkılmasına yıllar varken oradaki kardeş Türk halklarıyla bir gün yeniden bağ kurmamız gerektiğini söylüyor. Türkiye ne yapacağını bilmelidir diyor. İşte bu söz kültürel bağların aslında ne kadar stratejik bir öneme sahip olduğunun altını çiziyor. Peki Atatürk'ün bu vizyonunun temeli neydi? İşte bu üç manevi köprü. Dil, inanç ve ortak tarih. Aramızdaki binlerce kilometrelik mesafeleri anlamsız kılacak, bizi birbirimize kenetleyecek en güçlü bağlar bunlar. Günümüzde ise o manevi köprüleri işte bu modern kurumlar inşa ediyor, somut hale getiriyor. Mesela TİKA gidiyor, o ülkelerde okullar, hastaneler yapıyor. Yunus Emre Enstitüsü Türkçe öğretiyor, kültürümüzü tanıtıyor. Yani hepsi o büyük vizyonu bugün hayata geçirmek için çalışıyor. Bu kültürel bağların günümüzdeki en havalı, en somut örneklerinden biri de işte bu proje, Demir İpek Yolu. Yani Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu. Tarihi İpek Yolu'nu demir ağlarla yeniden canlandıran bu proje, o manevi bağların aynı zamanda ne kadar büyük bir ekonomik güce dönüşebileceğini de gösteriyor. Evet, üç şifrenin de kilidini açtık. Konum, coğrafya, kültür. Şimdi ne yapacağız? Bütün bu parçaları birleştirip büyük resmi görme zamanı. Peki geldik en can alıcı soruya. Bu üç şifre, yani konumumuz, coğrafyamız ve kültürel bağlarımız. Bunların hepsi birbiriyle nasıl bağlantılı, aralarındaki ilişki ne?
Cevap aslında çok basit. Her şey bir zincir gibi birbirine bağlı. Bakın, eşsiz konumumuz bizim yüksek ve engebeli coğrafyamızı şekillendiriyor. Bu coğrafyada bizim yaşam tarzımızı, ne ekip ne biçeceğimizi, yani ekonomimizi belirliyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ise Türkiye'nin dünyadaki kültürel ve stratejik rolü ortaya çıkıyor. Gördünüz mü? Her şey birbirini tamamlıyor. İşte şimdi top sende. Bütün bu anlattıklarımı alıp kendi yaşadığın yere, kendi şehrini uygula bakalım. Senin şehrinin coğrafi özellikleri oradaki yaşamı nasıl etkiliyor? Evler neden öyle yapılmış? İnsanlar neden daha çok o işlerle uğraşıyor? Bu soruların cevabını bir düşün. İşte o zaman göreceksin ki sosyal bilgiler sıkıcı bir ders değil. Aslında her gün içinde yaşadığın hayatın ta kendisi. Şimdiden sınavda bol şans.